Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün bol köpüklü bir kahve yapmak istiyorum. Belki bilmeyenler olur diye. Şimdi cezvemizin içine yapacağımız fincan kadar su koyuyoruz fincanlara göre. Ben iki kişilik yapacağım bu ölçülerde. Kahvemizi her fincana göre bir kaşık koyacağız. Ben iki kaşık koyacağım. İki kişilik yapacağım için. Ve de iki kaşık da şeker atıyorum. İsteğe göre orta yapmak isterseniz yarısına kadar yapacaksınız şekeri.
Baş.
Şekerimizi iki kaşık koyuyorum. Şekerli yapmak isteyenler için. Önce bir karıştıracağız bunu ocağa koymadan önce kahvemizi. İyice karıştıralım, ocağa öyle alacağız. Tortusu kalmasın hiç içinde. Ocağımızı yakıyoruz. Kısık ateşte yapacağız kahvemizi. Hiç karıştırmıyoruz. Böyle duruyor. Köpüğünü de almayacağız. Evet arkadaşlar, kahvemiz köpürdü. Birazdan kapatacağız. Tamam, kapatalım. Evet, yanına da birer tane çikolata koyduk kahvelerimiz yanına. Tam iki kişilik yaptık. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olun lütfen. Beğeni de atarsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere.